Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E F C oynuyoruz.
Bir çıktı.
Bu oyun ilk kötü çıktı.
İyi geldi oğlum.
Kalecimiz var. Şu an bizim
doksan bir. doksan bir çıktı oğlum.
kötü yine de bizim için. Çünkü bizim kalecimiz burada doksan altı hard var.
doksan dokuz yapak ya.
Burada bakın şu an şöyle bir plan düşünüyorum. Şu an burada bak. Bak bunu yüz yapmayı düşünüyorum. Bunlarla üç tane varmış. Şimdi ikisini fullleyeceğim. Ben Kenan'ı fullleyeceğim. Bunu ilk önce bir yüz yapalım. Arkadaşlar. Devam edelim buradan. Ya buradan doksan dokuz mu oldu lan bu? yüz olması gerekiyor bunun. Nasıl? O zaman bir tane daha harcayacağız burada. Değil mi? Hadi yüz ol. Hmm, mora getirdim. Evet yüz oldu.
Oğlum ya. Do Umut bak doksan dokuz, doksan yedi, doksan dokuz.
Ya burada kimi fullesek? Ya şimdi burada defansımızı yük-, yükseltsek. Yedekler böyle bir şekilde. Bence
Kelime.
ya fullesem olmaz bence. Bence bu ikonu ikon yakışır mı? Yok, yakışmaz.
Arkadaşlar oğlum ya.
Arkadaşlar buradan bir Kenan'ı fullleyelim bence.
doksan dokuz yapak. doksan dokuz yapak.
Buraya neye giriyorum ya? Alışkanlık arkadaşlar. Kenan'a giriyoruz. Derece yükselttik.
Alparslan doksan dokuz yapak.
Buradan Kenan'ı fullliyoruz.
doksan,
Ona doksan sekiz Kenan'ımız var. Rating arttı mı ona bakalım.
doksan sekiz, doksan dokuz yapak.
Rating arttı mı? Arttı mı?
doksan
doksan yedi rating. Belki şunu Foden'ı yüz bir yap yapabilsek olurdu. Ama olmuyor.
yüz bir olmuyor. Ama yüz bir yapak mı?
Şimdi hemen oynaya giriyoruz. Oradan oradan buna giriyoruz. Tek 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 maç yapıyoruz. Ve oyna yapıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Şimdi oynayacağız maçı.
Aman aman iskele iskele.
Ev sahibiyiz.
Olmasını bekliyoruz şimdi buradan. elli üç oldu şimdi.
Uy da uy. Ama zaten doksan.
Onunki doksan, bizimki doksan yedi gen, onunki doksan altı gen, yetmişlikleri var adamın ama güzel kadro.
Hı.
Güzel kadro. Adamın ismi Aa.
Adı A mı?
Aa adamın ismi Aa. Gördün, bak çalım yapayım size şık.
Örümcek adam yap.
Başka çalımlarımız da var. Çalım yapayım diyerken
A A A.
olmadı.
A P.
Araba, ha arabası niye geç? Ha, pasa basacaktım ya. Kenan Yıldız, Kenan gidiyor. Kenan sıyrıl olmadı.
doksan sekiz. Bir doksan dokuz yapalım. Güzel ver yüz.
Çöktü oyun bir anda. Oh.
Alparslan doksan dokuz yapak mı hepsini? doksan dokuz.
Kenan Yıldız doksan sekiz Kenan. Ya fullince ne?
Alparslan. Bak doksan dokuz yapak. yüz yapak.
yüz bir yapalım mı Kenan şeye?
Kime?
Aa, ikinci golü yedik Lewandowski. Konuşa konuşa.
Kim attı?
Hemen geçiyoruz bunları. Babür mü geçti onu yoksa ben mi?
Sen de işte.
Biz robotla mı oynuyoruz oğlum?
Ve Babot'la.
Ya niye, niye robotla oynuyor? Bunlar ger
En Babot'la oynamıyoruz.
Bunlar gerçek insan. Babür'ü geçmiş olabilir.
Gerçek insan zaten. Adamın şutuna bak be.
Arkadaşlar çok güncelleyeceğiz bir şeyleri gerçekten.
Galatasaray.
Ona bir başladık.
Galatasaray.
Siz de farkında olabilirsiniz. Mendy ile niye gidiyoruz boş boşuna boşuna ya.
Oldu mu ya?
Yani diyoruz şurada biraz taktik yapalım hocam.
Biraz ben ice içeceğim.
Ben tek tek dönüp diyorum. Acaba nasıl yapılıyor oyunda? Ama konuşurken iki ilerledik be. Bir gün bana büyük laf edeceksiniz ama. Bir şey demiyorum hocam ben size. Siz benim canlarımsınız. Ama aranızda hiç güzel kişilerimiz olmuyor. Bu arada canlı yayın açacağım dedim olmuyor. Alvarez aldı bu arada. Aa! Hadi başlat lan. Uf kasma ya bir kere. Kenan koş, Kenan Yıldız. iki sıfır yeniliyoruz ya. Arkadaşlar maçtan çıkayım mı? Çünkü maçı bir tane de çık.
De çık. Hort adamsın ya. Yeme artık artık. İki buçuk on, iki buçuk beş. Kenan, Kenan. Hızını seveyim Kenan. Kenan Yıldız hadi. Yes Kenan. Sen Ford'dayız Kenan. Lan ne Ford'u? Şimdi Foden'un son dakika golü yapsak mı işte? Bellingham var, Foden var falan ama en iyisi Foden. Çünkü yandan köşeden atıyor ya. O çok iyi oluyor. Fazla konuşuyoruz. Çık çık çık. Arkada online oyunlarda niye olmuyor acaba? Online telefonlarda olmaz diyor. Of kötü geldi. Aferin be. Penaltı. Mendes. Kırmızı kart bir de ya. Bence hiçbir şey yok. Ama bunu kurtarırız gibi geliyor. Penaltı değil mi? Kalbim anam. Bana da faul yap bir kere ya. Ne oldu sana? Ben size bir hava göstereyim. Ha, karşı atak oynayalım bir kere lütfen lütfen. Ha, lütfen bir kere karşı atak oynayalım ya. Ya, ya ben o kadar da kötü değilim. O kadar da kötü değilim. Pedri. Ne? Girsin abi girsin, bizim için sıkıntı yok. Sonuçta online iyi değişiklikler yapıyor her zaman. Bir tane daha yedik. Aferin değil mi? Bir maç bitti ona göre zaten. Bak ekranda ne yapıyorum. <laughs> Telefon falan gitmedi he. Orası sadece kırık. Yani kırık değil. Orası sadece şey işte. Oraya böyle taktım, orası sadece. Anladın mı? Zaten adam yendi ya. Öf. Foden, bak Foden'ın pasları da şık. Ya Foden niye kötü ya? Ya Foden'ı hiç oynatmıyoruz diye mi? Şu bu aralar pas falan da vermiyoruz o yüzden mi? Öyle bir şey yok oyunda biliyorum. Break'ten söylüyorum. Lan çık. Ya. Dördü değdik ya. Hocam bitir bitir. Bir bokumuz kalmadı. Bitir hocam bitir bitir hocam bitir. <laughs> Özür dilerim. Hadi geç ya. Sonra Kenan Yıldız'ı biliyoruz. Oo, adam coşturdu. Buradan bakalım neler alabiliyoruz. Altınımız kaç? Altınımız şu an az ya. Nereden aldık? Havaya nazarda ne varmış? Büyüsün oyuna yeni bir etkinlik geldi. Etkinlik mi yoksa yeni? O bilmiyorum işte ya. Of.
Bu ne? Neydi tura? otuz altı değiştiricimiz var. Şu değiştiricileri alayım. Ya. Yakası gidelim. Hoş hoş buradan bir koparalım. beşte beş mi enerji etmiyor ya. Abi en kötüye gitmeyeceksin direkt bak. Enerjili oyuncuya gideceksin. Buradan. Bak beşte beş oldu. Ya şimdi oyuncu sekiz. Bu kalsın. seksenlik derece etmiyor abi çünkü ya. Şimdi bir doksan bire. Şimdi yay. Hadi. Dur o zaman. İyi önce burada Torres varmış, göremedim. Torres ekle. Dimara'yı silmeye gerek yok. O yedekte mi? Bakayım. Yedekte mi diye. Az önce baktım ben yedek yok. Hayır yedekte Dimara'ya dur. Dimara'yı bir. Şuna da aldım ya. Peki beşte beş dur dur. Dur. Dimara'yı ekleyeyim. En güçlü oyuncularım Dimara'ya. Buradan. Bir tane bu seksen beşmişim. seksen sekiz. Of, of kaldı hadi. Yes. Açalım. Bir tane daha alabiliyor muyum hacı? Alabiliyoruz. Şu an seksen altıya gidiyor. Mecbur seni aldık oğlum. Niye siliyorsun? Adamı. Nani? Nani bizim oyunda var. O önemli yedekler tabii. Ben niye satamam? O önemli yedek. Baksana. Daha paramız yetmiyor. Buradan bir tek aslardan buraya gidelim. Yetiyor mu? Hızlı eklediğimde yetiyor. Üçte üç burası oluyor. Dur. Ben oyuncularımı da çektim. Bunlar üçte üç olsun. Burası. Hmm. Ben bunu satamam. Yeni aldık hem. Buradan bir oyuncu çıkmıyor zaten. Buradan işte olmuş ya Allah kahretsin. Buradan kimler geliyor? Gitsin bunlar da. Dur. He burada. Ya bu ya manyak mı ya? En kötüden buradan al, satsana. Al şunu. Al. Ne?
Ne dörtte dört artık. Beş beş. Beyin sıfırdan. Şu menüyü satamam. Ya buradakiler yok ya. Bunlar çıkmaz bir şey. doksan dört dedim. Ya bunu ben ya oğlum sana kaç kere söyleyeceğim ya.
Düştüm defter gibi, gönlüm seni isterdi.
Bakalım. Bak o görün modunda bir şey olmuş. Ya bana giriş gidelim ya. Ne veriyor bize? Kombini yemeği size göstereyim. Ben bir değişiklik yaptık diyebiliriz. Şimdi devam ede basalım hemen. Kaza ya. Ayıp olmuyor mu ya? Burada seyircilerimiz var. Ay zor geldi. Dur dur. Ben burada niye yaslandım ya? Başlamıştım ne güzel. Abi kayma kayma. Ama direkt az dakika kalıyor ya. İşte gerçek futbolcuyu andırıyor abi bu oyun. Hadi. Lan elmas gelsin ya. Zümrüt geldi. O neydi adım? E, bitti zaten. Bitsin yeni oynayacağım. Bitsin yeni oynayacağım. Ya ıslandım ya. Aslında çok güzel bir şey. O elmas da işimize yarar. Orada paket açarız. Bari. Ama ben kötü paketlerden açmayacağım. Ya şu beş yüzlerden açarım ya. beş yüz yapalım bence. Sen altı yüz müdür nedir o? Lan. Ümidi gibi videolar çekebilir miyim? Çekebilir. Ümidi'ye buradan selamlar. Da. Lan. Lan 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 lan. Lo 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 lo. Lo lo lo. Hadi. Bir bok vermedi. Bu ne? Burada biliyoruz. İkon koleksiyonunda abi. Ben bunları bir çıkartmadık mı? Şunu anada mı çıkarttık? Dur ya. Allah'ım bela. İkon koleksiyonu.
Abi ama biz almadık mı ya? Of. Çıldırdım ya. Dur. Bir şey alacak değil mi? Heh. Vay bağlık şunu. E bir tane yetmez oğlum ya. Ne istiyorsun? Hiçbirisi yetmez abi sana. Lan şunu eklesene ya. Biz hangisini alacağız böyle giderse? Meclistir. Ne ekleyeyim? Dur dur dur. Kaç geldi? otuz geldi. Bundan bir tane daha açalım hemen. Isınmadı değil mi? Meclis satmam. Hadi başka oyuncu ya. Ay ben satmak zorunda kaldım. Neyse ama elli top daha önemli. Ey bir şey çıkmazsa ya. Boş ver almıyorum. Ya bir şey çıkmazsa değil. Eee, maça girelim. Çok uzun video oldu değil mi? Şu önce bir çıkaramadım ya. Sen sırada dur. Öğrendiğimiz şey serbest vuruşu. Dur. Evet tamam. Sert müdahaleyi nasıl yapıyorduk? Ben buradan niye çıktım ya? Of, oyun videoyu boş boşuna uzatıyorum. Turnuvalar açılmadı gitti ya. Karşı atak oynayayım. Bak size mükemmel rovaşitalar göstereceğim. Kaybedebiliyorum. Temel fıda. <laughs> Temel. Hadi. Bekleyemez ya. İnternet bayağı kasıyor bu bugün. Bu yüzden kasıyor derdi, ben anlamam. doksan altıların prosu ya adam. Bu adam yüz olması gerekiyor mu hocam? Dur o işte göstereceğim. Şunu atayım. Bellingham! Ben attım, o direkt attı. Foden abi, Foden. Dur şunu da atayım mı? Hadi orta aç. Heh. Ben niye orta açmadım ya direkt? Foden'a geldi top. Hadi abi. Şimdi kaybedersek ne olacak size rovaşta çünkü. Ya onu atmasan ne olur? Dur dur. Dur dur. Şunu atsam iyi olur. Panzo pan penza. Panza diyorum ona. Ya ben onu tanımıyorum ya. Uf, o kimin amına.
Size başka çalımlar da var demiştim. Şurada gö- göstereyim. Lan bu değil, bu değil, değil, değil. Dur. Foden, Foden ya. Ne oldu bu Foden'a ya? Ya oha. Aha. Lan böyle değil, böyle değil. Belki böyle değil. Ya oha. Şunu atalım bari. Ya nasıl atamıyorum? İki maç birden kaybettim ya. Ya nasıl süre doldu ya? Kapatıyorum.